Can Bayram ve karşılaşma başladı. Ozan uzun bir kalesinin vuruşu. Şimdi bakalım orada Thierry ama öncesinde bir defa riske girmedi. İki kişinin arasından çıktı bu kez. Tekrar Ahmet Saygı, Bayram topla buluştu. Bayram vurdu dışarıya. İleriye bir top. Jose, Jose sağ tarafta Bayram'la vermedi ceza sahasına uzaktan vurdu. Dönen top var defanstan. Bakalım orada yine defans dikkatli. Jose havaya çıktı ama oyun devam etti. Şimdi Thierry. Thierry uzaktan vurabilir mi? Thierry uzaktan vurdu ama nereye? Top üstten dışarıya. Dikkatli burada defans ve maçın hakemi ilk yarının son düdüğünü çalıyor. İlk yarı skoru Hamitköy sıfır, Doğan Türk Birliği sıfır. Ve şimdi oyunu başlattı. Evet, Hamitköy başladı ikinci yarıya. Hamdi iyi çıkarttı paradan. Halil Uçar, Halil Uçar ortası. Vuruş dışarı. Yağış. Şimdi kontratak olabilir mi? Ama çok kötü bir top kullandı. Süratli bir top ama yakaladı bunu Mustafa Tatlı. Şimdi araya bir top. Eden topla buluştu ikili. Eden, Eden, Eden vurdu ve gol. Eden vurdu ve gol. Az önce Mustafa Tatlı girmişti oyuna. Mustafa Tatlı'nın araya pası Eden karşı karşıya kaldı. Vuruşunu yaptı ve bir sıfır öne geçti Hamit. Doğan Türk Birliği iyi bir takım. Geçen hafta Küçük Kaymaklı'yı mağlup etmişlerdi. Uğurcan'dan seken top. Vuruş ve gol. Uğurcan ortası Eden, Eden iyi yükseldi. Bu topu kalecinin ellerinin arasından vurdu ve gol oldu. beşinci dakikada oyun yine Hamitköy, Yağış. altı gol atan Yağış. Yine Eden. Hat-trick yapmaya mı gidiyor Eden? Hat-trick geliyor mu? Hat-trick geliyor mu? Geldi. Az önce söylemiştik. Gol geldi. Hat-trick yaptı. Eden az önce yapar mı diye söylerken hat-trick yaptı.
Gözler hakemde. Hakem elini kaleciye söyledi ve karşılaşmayı da sanırım vuruştan sonra bitirecek. Henüz daha kullanmadı. Niye kullanmadı anlamadım ben daha. Zaten bitmiş maçın kullanmıyor. Niye kullanmadı? Halen daha kullanmıyor. Evet, karşılaşmanın son düdüğü geldi. Karşılaşmanın sonucu Hamitköy üç, Doğan Türk Birliği sıfır, üç golde Eden'den geldi. Güzel bir karşılaşma oldu. Herkese mutlu pazarlar diliyorum.